Ermenistan bunu hiç beklemiyordu. En zor eşik aşıldı. Bundan sonra bakın neler olacak. Azerbaycan ile Ermenistan arasında Dağlık Karabağ'da yaşanan çatışmalar 10. gününe girdi. Dağlık Karabağ'ın kuzeyi doğusundan toplam 5 farklı cepheden ilerleyen Azerbaycan ordusunun özellikle Cebrail, Magadiz ve Murov Dağı gibi stratejik noktaları ele geçirmesi harekatın seyrini değiştirdi. Azerbaycan ordusunun harekat planını çok iyi hazırladığını ve yürüttüğünü ifade eden terör ve güvenlik uzmanı Coşkun Başbuğ, böyle bir harekatta en zor aşama başlangıçtı. Ermenistan en büyük direnci ilk safhada gösterecekti. Bu direnç kırıldı ve belli aşamalar geçildikten sonra ilerleme çok daha hızlı olacak değerlendirmesinde bulundu. Azerbaycan ordusunun işgal altındaki Dağlık Karabağ'ı kurtarmak için başlattığı askeri harekat 10. gününe girdi. Harekatın ilk gününden bu yana önemli ilerlemeler kaydeden Azerbaycan ordusu toplamda 22 yerleşim yerini işgalden kurtardı. Peki Dağlık Karabağ'daki askeri harekat ne zaman biter? Azerbaycan ordusu hangi bölgeleri ele geçirdi? Çatışmalarda son durum ne? Harekat planı çok iyi yönetildi. Yeni Şafak gazetesine değerlendirmelerde bulunan terör ve güvenlik uzmanı Coşkun Başbuğ, Azerbaycan ordusunun harekatın plan aşamasından uygulama safhasına kadar süreci çok başarılı şekilde yönettiğine dikkat çekti. Dünyadaki sayılı ordularının Dağlık Karabağ gibi bir coğrafyada harekat yapabileceğini ifade eden Başbuğ şöyle devam etti. Böyle zorlu bir harekat öncesi kurmay kadroların sahayı çok iyi şekilde çalışması gerekiyordu. Harekatın ilerleyişi baktığımızda bu harekat planının Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri tarafından hakkının verilerek yapıldığı net olarak ortada. Çünkü şuursuzca yapılsaydı kargaşa, kaza ve kayıplar söz konusu olurdu. Azerbaycan'ı gerçekten tebrik etmek lazım. 1990'larda bağımsızlığını ilan edene kadar Rusya'nın Azerbaycan üzerindeki psikolojik asimilasyonu görebiliyordunuz. Oradan gelen kardeşlerimize verdiğimiz eğitimlerle askeri ruhun yaşandığı bir süreç yaşandı. Azerbaycan süreci çok iyi değerlendirdi. 30 yıllık bir sürede o yılların verdiği baskıdan kurtulma ve açığı telafi eden bir Azerbaycan tablosu ortaya çıktı. Hilal taktiği uygulanıyor. Azerbaycan ordusunun 5 farklı cepheden hilal taktiği ile bir harekat başlattığını hatırlatan Başbuğ, bir kuşatma planı içeren bir harekat bu. Terter'de yapılan harekat kuzeyde devam ediyor. Ağdere istikametine yapılan bir harekat daha var. Cebrail'den gelen müjde ile artık Kelbecer'e giden ve kuşatmaya giden bir harekatın başlangıcındayız. Bunlar eski Türk devletlerinin uygulandığı savaş stratejisidir. Bu taktiğin uygulandığını görüyoruz diye konuştu.
Ermenistan'ın direnci kırıldı. Dağlık Karabağ'daki askeri harekat ne kadar sürecek sorusuna da yanıt veren Başbuğ şu değerlendirmeyi yaptı. Bu tür harekatlarda süre vermek için henüz çok başındayız. Doktrin açısından doğru değil. Süreyi etkileyen çok fazla faktör var. İklim, coğrafya, yeni olağanüstü durumlarla karşı karşıya gelinmesi gibi. Azerbaycan ordusu çok kısa bir sürede çok büyük başarı ile bugüne gelebildi. Bundan sonraki süreç çok daha kolay ilerleyecek. Çünkü zor olan başlangıçtır. Ermenistan en büyük direnci ilk safhada gösterdi. Bu kırıldıktan ve belli aşama geçildikten sonra gerisi çorap söküğü gibi gelecek. Ermenistan ordusu havlu atmak üzere. Ermenistan neden durduk yere Gence'ye saldırdı? Savaşı neden farklı noktalara çekmeye çalışıyorlar? Zira Ermenistan Dağlık Karabağ'da sıkışıyor ve havlu atmak üzere bir Ermenistan tablosu var ortada. Cepheden kaçanlar, beyaz bayrakla teslim olan Ermeni askerlerini gördük. Ben çözülmüşlüğün hızlanarak devam edeceğini düşünüyorum. Ermenistan, Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattına füzeyle saldırdı. Ermenistan ordusunun Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattına füze saldırısı düzenlediği bildirildi. Azerbaycan Başsavcılığından yapılan açıklamada Ermenistan ordusunun saat 21 sularında Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattının Yevlah ilinden geçen kısmına füze saldırısı düzenlediği belirtildi. Açıklamada saldırının Azerbaycan ordusunca önlendiği kaydedildi. BTC petrol boru hattının Avrupa'nın enerji güvenliğinde önemli rol oynayan büyük stratejik proje olduğu vurgulanan açıklamada Ermenistan ordusunun saldırısı terör eylemi olarak nitelendirildi. Azerbaycan SİHA ile vurdu, dünya karıştı. İsrail yapımı İHA şoku ortaya çıktı. Azerbaycan ordusunun Ermenistan'a ait bir top mevzisini yok ettiği anlarda ortaya çıkan bir görüntü olay oldu. Azerbaycan'a ait insansız hava aracının bir tank mevzisini yok ettiği görüntülerde kadraja giren bir detay olay oldu. Dünya çapında konuşulan kayıtta Ermenistan'a ait bir top mevzisinin Azerbaycan'a ait bir drone ile yok edildiği görülüyor. Ancak asıl ayrıntı vurulan mevziden yükselen dumanların arasından bir başka silahlı insansız hava aracının çıkması oldu. Görüntüye giren drone'un İsrail yapımı Orbiter 1K olduğu ortaya çıktı. Terör ve güvenlik uzmanı Abdullah Ağar sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda "Dikkatli bakın lütfen. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın dün paylaştığı imha görüntülerine İsrail yapımı bir Orbiter 1K sızmış. Sanırım İsrail yapımı bu Orbiter 1K Kingfisher modeli, yani bir intihar kamikaze drone'u. Orbiter 1K Kingfisher'lar GPS'e ve diğer sinyal karıştırıcı araçlara karşı dayanıklı istihbarat, keşif, gözetleme ve taarruz özelliklerine sahip" dedi. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah sizlerin desteğiyle kısa sürede 200.000 aboneye ulaşacağız. Destek veren herkesten Allah razı olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.